Termostat dediğimiz şey bu. Bu modemimiz, içerideki Kosa'nın aparatını buna tanıtıyoruz. Yani internetimiz bu. Bu bizim ara bağlantı aparatımız. Bu da petek ısıtıcı, yani kombimizi yönetecek olan cihazımız. Buradan elektriğini veriyoruz. Siyah kablo. Bununla içerideki cihazı birbirine tanıtıyoruz. Bu kabloları buradan kullanma kılavuzlarında bunların takılacağı yerler var. Yani siz de takabilirsiniz. Buraya takıyoruz ve ondan sonra bunu bu cihaz çalıştırıyor. Çalıştığı zaman şurada mavi ışık yanıyor. İçerideki ara köprü vaziyeti gören, internete tanıtılan cihazla bunu yönetiyoruz. Bu da bir nevi bilgi data kablosu. Buna vermiş olduğumuz komutları bu kabloyla petek ısıtıcıya gönderiyor. Arkadaşlar, az önce göstermiş olduğumuz petek ısıtıcıya bağlamış olduğumuz cihaza bunun üzerinden emir komutu. Şimdi bunu biz kapatmışız. Şuraya tıklayarak mesela ortasında düğmesi var. Bakın şu anda ev modunda yanıyor. Böyle olduğu zaman gece modunda. Bunları siz tabi derecelendirebiliyorsunuz. Buna bastığımızda dışarıda, buradan bastığınız zaman yine yanar konuma geliyor. Şimdi bakalım içeriye. Evet, bakın ışık yandı. Buraya da alev geldi. Şu anda yanıyor. Evet. Kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar bunların çalışma konumları şu şekilde. Bunu evin internetine, modemine tanıtıyoruz. Bunun içerisine giriyorsunuz. Sonra bunun içerisinde modeminizi görüyorsunuz. Yani ev internetini görüyorsunuz. Onunla onu eşleştiriyorsunuz orada. Eşleştikten sonra artık İkisi birbirini tanıyor. Tanıdıktan sonra buna vermiş olduğunuz komut petek ısıtıcıya bağladığımız cihaza gönderiyor. O da oradan onu açıyor, kapatıyor. Ona göre işlem yapıyor. Mesela yoldasınız, izdesiniz veya evden çıkarken petek ısıtıcınızı kapatmayı unuttunuz. Ne yapıyorsunuz? Cep telefonundan uygulaması var. Giriyorsunuz uygulamaya. Oradan kapatıyorsunuz. Eve gelmeden önce mesela petek ısıtıcınızı, kombinizi açıyorsunuz. İsterseniz cihazınıza bir çalışma çizelgesi hazırlıyorsunuz. Çünkü onun içerisinde öyle bir çizelge var. O çizelgede diyorsunuz ki 12'den sonra ev sıcaklığı 21 derecede çalışsın. Evde olduğum saatlerde 22,5 derecede çalışsın diye bunu düzenliyorsunuz. Cep telefonu üzerindeki uygulamayla beraber bunu düzenliyorsunuz. Sonra cihazınız ona göre açılıyor, ona göre kapanıyor. Uygulamamız bu. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl açıyoruz? İster manuel açıyoruz, ister haftalık açıyoruz, ister otomatik açıyoruz. Otomatik açma konumunda mesela konum belirlemişseniz evinize 25 kilometre kala petek ısıtıcınız çalışmaya başlar, evi ısıtmaya başlar. Ya da böyle bir şey belirlememiş iseniz haftalık programınız var. Haftalık programla beraber yönetebilirsiniz. Onu birazdan anlatacağım. Manuel çalışma modunda ise sıcaklık değerlerinizi belirtirsiniz. Örneğin ev konumuna geldiğinizde dersiniz ki benim ev çalışma konumum 22.6, yani evde olduğum süre içerisinde çalışma konumunu anlatır. Manuel modda gece konumunda ise dersiniz ki ben gece 20 derecelerde, ben öyle ayarlamışım, 20.8 derecelerde çalışsın. Aşağısına düştüğü zaman kombi petek ısıtıcı devreye girsin. Dışarıdayken de evimin sıcaklığı 19 derecenin altına düştüğü zaman çalışsın. Onu tabi siz belirleyebilirsiniz. Yani şöyle tıklayıp buna şuradan ister şu şekilde getirip belirlersiniz. İsterseniz de şuradan daha küçük dokunuşlarla beraber bu işi halledebilirsiniz.
Kullanacağımız konumlar bunlar arkadaşlar. Haftalık çizelgeye sıra gelince o da şu şekilde değerli arkadaşlarım. Haftalık programı aldığınız zaman bunu şu ayarlar bölümünde, çark bölümündeki yerden yapıyoruz. Burada haftalık program ayarı diyor. Mesela pazartesi günü örnek alalım. Tam gece 12'den o günün yine 12'sine kadar olan bölümden bahsediyor. Yani o şekilde ayarlama yapıyorsunuz. Mesela gece 12'de normal kaç ayarlamıştım ben bunu, ev sıcaklığını? 20.8 dereceye ayarlamıştım. Bu aralarda çalışmasın ama saat başlarında tabi 15 dakikalık aralıklarla yapabiliyorsunuz. Bir de başlasın, biri 15 geçe tekrar gece moduna dönsün. Yani saat aşırı çalışsın istiyoruz. Mesela 1 de çalışsın, 2'yi geçsin, 3 de çalışsın, 15'er dakika hepsinde. 5'te sonra tabii ki kalkıp okula, işe gideceğimizden dolayı diyoruz şurada da bir evi ısıtsın diyoruz. Yine aynı şekilde 7'de de yine tekrardan bir evi ısıtsın. Ondan sonra zaten dışarı çıkıyoruz. Ve bunu yaparken örneğin şöyle bunu basılı tutuyoruz. Basılı tuttuğumuz zaman bu altındaki sekmelerden hangisinin derecesinde olmasını istiyorsak ona basıyoruz. Mesela ev işaretine basarsak yine o saatte yanar. Yine şöyle işaretleyelim onu. Gece konumuna basarsak gece şekli gözükür. Dışarı konumdaysa yine onu işaretleyip dışarı konumu derecesine düşer. Mesela 7.15 ile 7.30 arasını biz ne yaparız? İkisine birden tıklarız. Tıkladığımız zaman getiririz onları ev derecesine bastığımızda. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Örneğin 7.15'ten 8.15'e kadar hani en fazla iki tane işaretliyoruz ya. 7.15'ten 8.15'e kadar işaretlemek için bu defa yukarıdaki 7.15'e basmıyoruz. Önce 8.15'e basıyoruz. Sonra yukarıdaki 7.15'e bastığımız zaman 7.30, 7.45, 8 bunlar da otomatik olarak işaretleniyor. Tıkladığımız zaman o ara bölümü işaretleniyor. Mesela ne diyoruz? Orayı da alalım dışarı konumuna. Kaydet dediğimiz zaman bilgiler kaydedildi. Bütün günleri böyle ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra da petek ısıtıcınız yani kombiniz kendince çalışmaya başlar. Bu dediğimiz çalışma çizelgesi doğrultusunda çalışmaya başlar. Buradan da arkadaşlar cihazın içerisine girmek için Şu bölüme siz cihazınızın IP'sini yazıyorsunuz şu bölüme. Mesela 192.168.2.1. Tabi bunun şu anda IP'sinin kaç olduğu aklımda değil. Bunu yazdığınız zaman o ekran geliyor size. O ekrandan da siz kendi işlemlerinizi hallediyorsunuz. Şu soğuk kışlarda, 2020'nin soğuk kışında ben 400 lira civarında bir fatura öderken aynı dairemin üstünde olan ve diğer dairelerde olan arkadaşlarımız benden en az 100 lira daha fazla para ödediler. Benim aynı katım üstünde olan 600 küsür lira fatura ödedi. Bunun bütçenize faydası olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda yerli ürün olduğu için destekleyebilirsiniz. Termostat fiyatlarına baktığınız zaman 2000 liraya kadar bulabiliyorsunuz. Ürün kullanışlı. Ben kullanıyorum. Bir yıl oldu. Çünkü o zaman ancak doğal yakıt ile tanıştık. Sizlere de tavsiye ediyorum, öneriyorum arkadaşlar. Yine aklınıza takılan, çok teferruatlı çekemedim tabii ki, yazılımıyla, yüklenmesiyle vesaire. Ona da zaman bulursam bir arada bunların birbirleriyle eşleşmesi vesairesini anlatırım. Yüzeysel sadece tanıtmak amaçlı olduğunu da bilmenizi istiyorum. Saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum. Buradaki sıcaklığı ölçen hava delikleri. Buranın içerisinde diyorsunuz ki işte sıcaklık 22 derece olsun. Burada sıcaklığın 22 derecede olmasını sağlıyor. Ve 22 derecenin altına düştüğü zaman bu otomatik olarak petek ısıtıcıya bağlı olan cihaza haber veriyor ve o da çalışmaya başlıyor. Öncelikle bu cihazımızı evin internetine tanıtıyoruz. O internetle bunun arasında haberleşme oluyor. Cep telefonu üzerinde bir uygulaması var. O uygulama ile beraber Evin kombisini yani petek ısıtıcısını kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Derecesini azaltıp yükseltebiliyorsunuz. Yani evin içinin derecesini. Mesela diyorsunuz ki evin içinin derecesi 24 derecede olsun. Onu oradan 24 dereceye ayarlıyorsunuz. 24 dereceye çıkana kadar petek ısıtıcı yanmaya başlıyor.